Tesbih elimde, elimde zikir dilimde, dilimde mahşer yerinde Allah Allah isterim. Tesbih elimde, elimde zikir dilimde, dilimde mahşer yerinde Allah Allah isterim. Allah isterim. Allah isterim, bir yol gösterin, cennet-ü alada Allah makam isterim. Allah isterim, bir yol gösterin, cennet-ü alada Allah makam isterim. Tesbihim beyaz, beyaz eylerim niyaz, niyaz yatmaz uyumaz Allah Allah isterim. Tesbihim beyaz, beyaz eylerim niyaz, niyaz yatmaz uyumaz Allah Allah isterim.